İyi günler sevgili izleyiciler ve dinleyiciler. Geek Futbol'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Az önce A milli takım Rusya ile yaptığı maçta bir bir berabere kaldı. Ee, ben Ali Abaday, sevgili hocam Ahmet Talimcilerle maçtan sonra hem milli takımın durumu hem maç hakkında konuşalım dedik. Hocam, direkleri dövdük. Rusya elimizden kaçtı Almanya'dan sonra. Yani bu kadar şanssızlığın <laughs> olduğu bir noktada. Ama çok baskılı oynadık yani. Uzun süredir <laughs> böyle söyleyecek bayağı şey var da. Ne diyorsunuz hocam? Yani bir bir biten bir maç.
Yani ikinci yarı özellikle, yani ilk yarı ve ikinci yarı arasında çok hani dağlar kadar fark var denir ya.
Aynen öyle. Çok büyük bir farkımız var.
E, bu e, yani bu klişe çok kullanılır futbol e, karşılaşmalarında. Yani ilk yarı oynayan takımla ikinci yarı oynayan takım sanki aynı takım değildi. Bir, bir buradan başlayabiliriz. Yani ilk yarıda doğru düzgün pas yapamayan, doğru düzgün pozisyona giremeyen, e, hatta e, bütün e, aksiyonu rakibe veren bir milli takım vardı sahada. E, ikinci yarı ise özellikle Cengiz'in girmesiyle beraber bambaşka bir milli takım seyretmeye başladık. Yani e, ikinci yarı hani böyle fırtına gibi giren bir milli takım ve o, o kadar hızlı ger- gerçekleşmeye başladı ki oyun. E, ya keşke e, hoca golden sonra özellikle e, daha çabuk müdahalede bulunsaydı. E, ama bu müdahalede bulunurken de e, yani arada kim çıkabilir konuşurken e, özellikle oğlumla şeyi konuştuk. Kim çıkabilir? E, ikimizin aklında da geçen isim Burak'ın çıkması. Ama ben şunu söyleyeyim. Burak çıkmaz, e, e, Kenan çıkacak. Çünkü öyle oldu. Yani böyle ilginç, e, yani neye göre çıkarttığı, ne yaptığı. E, yani şimdi bir taraftan gol atmış ve morali yükselmiş bir futbolcu var. Öbür tarafta ise tamam vurduğu bir kafa topu var. Direkten dönen bir futbolcu var. Ama biri otuz beş yaşında. Ee, öbürü çok daha genç bir futbolcu ve hakikaten iyi de oynuyordu o, o dakikalarda. Neye göre bu e, tercihte bulunduğunu anlayabilmek pek mümkün değil milli takım hocasının. E,
Hocam şöyle bir şey diyebilir miyiz? Bu Dünya Kupası'nda dünya üçüncüsü olduğumuz zamanlar bilirsiniz Hakan Şükür'le İlhan Mansız daha önce de konuşmuştuk. Yani İlhan'ın uzun aynı mantığın hala günümüzde geçerli olduğu farklı futbolculardan.
evet, evet. Yani şöyle bir, benim aklıma gelen şu, e, yani bizim hocalarımızın, yani bu e, sadece Şenol Güneş için de geçerli değil. Aynı şey e, Fatih Terim'de de var. Yani oyuncu değiştirme konusunda böyle bir, bir takım e, onların da klişeleri var. Ve o klişeleri hiç de, terk etmiyorlar. Mes- mesela e, yani Yusuf Yazıcı oyunu hakeme çak yakmak için mi girdi gibisinden bir soru geliyor benim aklıma. Yani niye doksan artıda e, iki tane futbolcuyu alıyorsunuz? Yani eğer derdiniz e, oyunu değiştirmekse doksan artıyı beklemezsiniz. Yani hakikaten e, bir takım şeyleri yaparken mutlaka en son dakika, en son e, anı beklemenize gerek yok. Ve oyuncu değiştirme şansınız var. Artık bir de şöyle bir durum var biliyorsunuz. Yani hani eskiden olduğu gibi e, hani pandemi süreci antrenörlerin eline beş değişiklik gibi bir hak verdi. Ve hala kullanılıyor. Şimdi e, burada ya ısrarla değişikliği mutlaka böyle son on dakika yapmanın bir anlamı yok. Yani golü bulmuşsun. Golü bulduktan sonra e, daha da hızlandırabilme şansın var mı? Var. E, niye bunu kullanmıyorsun? Ama kullanmadı ısrarla. E, yani pek çok şey söylenecektir ama söylenmesi gereken noktalardan bir tanesinin ben bu olduğunu düşünüyorum. Yani e, hani bugün sahada böyle çok e, iyi bir hakem yoktu, bunu söyleyebiliriz ama bence formda bir Şenol Güneş de yoktu. Birinci husus bu. İkincisi e, yani özellikle hani futbolcular üzerinden gitmenin ben çok her zaman mantıklı olduğunu düşünenlerden değilim ama e, bu maç için şunu söylemek lazım. E, mesela Cengiz'in girmesiyle beraber nasıl bir şeyin değiştiğini gördük ama e, maçın doksan altıncı dakikasına çıkan Hakan Çalhanoğlu da nedense e, Milan'da oynayan Hakan Çalhanoğlu'yu milli takımda görmüyoruz. Yani e, Milan'da başka bir Hakan Çalhanoğlu var. Yani her hafta e, Milan'ın daha da ileriye gitmesine katkıda bulunan bir Hakan Çalhanoğlu var. Ama milli takım konusunda nedense böyle bir e, sıkıntı var. Olmuyor. Yani milli takımda e, Hakan'ın e, böyle müthiş performansıyla falan kazanmıyoruz. Elimizde çok genç bir milli takım var. Gerçekten iyi e, mücadele eden bir milli takım var. Özellikle Merih gibi, e, Zeki gibi, gerçekten işte Cengiz gibi çok iyi, Ozan gibi iyi mücadele eden bir milli takım var. Ama bu milli takımın daha fazla bir arada top oynaması lazım ve e, daha çok e, iç içe geçmesi lazım. Bu çok açık.
Hocam, e, sizle yayına başlamadan önce konuştuğumuz bir şey var. Önce ona değinmek istiyorum. Bu devre arasında çok şey değişti diyorsunuz da bir de milli takıma çağrılıp gelmeyen oyuncular var. Şenol Güneş'in bununla ilgili açıklaması var ve gelmeyen oyunculardan biri bugün kendi takımının hazırlık maçındaydı.
Yani şimdi bugün e, milli takımın hocasının e, ya iki gün boyunca, iki gün üst üste bir takım sıkıntılar e, kamuoyuna yansıdı. Bunlardan bir tanesi e, Kaan Ayhan'ın kendi sakatlığını açıklayarak milli takım kampını terk etmesiydi. Şimdi e, bu pek e, yani bizim bugüne kadar milli takım e, daki uygulamalarda pek tanık olduğumuz bir şey değil. Yani bir futbolcu ben sakatlandım o yüzden milli takımı kampı terk ediyorum açıklamasını futbolcu yapmaz. Yani bu e, prosedürel anlamda doğru bir e, uygulama olmaz. Bir ikincisi de e, şimdi bugün maç öncesi e, Şenol Güneş'in açıklamalarını devre arasında e, A Spor'da yansıttılar. Şu benim çok ilgimi çekti şu cümle. Bazı oyuncularımız beklenmeyen şekilde aramızda yok. Bu futbolun içinde var. Hatta e, orada da işlendi. E, beklenmedik şekilde aramızda yok. E, şimdi milli takım kampına çağrılan bir İrfan Can Kahveci var. E, ama İrfan Can Kahveci bugün e, Başakşehir'in Kasımpaşa ile yaptığı ve beş sıfır kazandığı karşılaşmada oynuyor ve iki tane de gol atıyor. Şimdi yani bu e, bunun açıklaması nasıl yapılacak bunu da merak ediyorum. Yani eğer bu futbolcu sakattı ve o yüzden kampa alınmadıysa e, bugün nasıl maça çıktı? Yani bunun birisinin bize e, bu açıklamayı yapması lazım. Çünkü
Takım mı göndermedi? Başakşehir göndermemiş olabilir kötü sonuçlar nedeniyle. Sakatlanırsa en önemli oyuncum gider.
o o kadar kolay olmaz bizde ya. Yani o Türkiye'de öyle kolay kolay e, alınabilecek bir karar olmaz. Bu şekilde olmaz.
Ama yani Başakşehir sonuncu. Yani bu kötü gidişatı durdurmaları gerekiyor onların çünkü başka bir misyonu da var.
Ama e, yine de bunu bu şekilde e, ortaya koyamazsınız. Yani bunu böyle direkt e, ortaya koymak yerine bunu dolaylı yollardan çözmeye çalışırsınız. Yani eğer orada kadroya açıklandıysa ve e, kadroya çağrılan bir futbolcu sakatlanmadan sakatlanmadıysa orada olmak durumundadır. Biliyorsunuz yani zaman zaman tabii ki sakatlıklar yaşanabilir. Hatta e, maç öncesi antrenmanda bile, yani maçtan önce bir gece önce yapılan e, en son antrenmanda bile sakatlıklar olabilir ya da olağanüstü bir takım işler gerçekleşebilir. O zaman kadrodan çıkartılır. Ama bu şekilde ilk kez karşılaşıyoruz. Yani bu çok ilginç bir durum. Bu ikisi bir araya geldiğinde yani gerek Kaan Ayhan durumu gerek e, İrfan Can Kahveci'nin durumu acaba ne oluyor dedirtmeye başladı. Yani neden böyle bir şey var? Çünkü bir taraftan karşımızda iyi oynayan bir milli takım var. Ee, yani Almanya milli maçında da gördüğümüz e, iyi mücadele eden, e, gerçekten elinden geleni sahaya yansıtmaya çalışan bir milli takım var. Ama bu mesele e, yabana atılmaması gereken bir mesele. Yani e, bu çözülmesi gereken bir sorun.
İrfan Can oynasaydı hocam kazanır mıydı Türkiye? Öyle bir düş- iki gol atmış çünkü bugün.
Yani İrfan Can oynar mıydı, oynamaz mıydı? Gerçekten ondan çok eminim. Muhtemelen oynamayacaktı. Ama e, yine de benim e, merak ettiğim husus şurası. Yani milli takım kampına çağrılan bir futbolcu nasıl oluyor da kendi takımında maça çıkabiliyor? Yani birinin bize bunu e, Televizyon ekranlarındaki yorumcular değil. Milli takımdan sorumlu olan ya milli takım antrenörü ya da e, milli takımdan sorumlu olan e, Futbol Federasyonu yöneticisinin açıklaması, açıklama yapması gerekiyor. Yani ne, nasıl oldu bu? Ve ikincisi de e, sakatlanan bir futbolcu nasıl kampı terk ediyor? Bunun açıklaması neden futbolcudan geliyor? Yani tabii ki futbolcu sakatlanabilir ama bunun açıklamasını yapması gereken e, kurum Türkiye Futbol Federasyonu ve oradaki antrenör. Yani e, bu hakikaten bugüne kadar görmediğimiz bir teamül. Olmaz. Böyle bir e, böyle bir tarz olmaz.
Yani milli takım, Türkiye Futbol Federasyonu'nun durumu belli. Bu milli takıma da yansımış. Hani maç dışında bir şey yok.
E, o zaman vay halimize dememiz lazım yani. Yani o çok sıkıntılı bir duruma yol açar.
E zaten açmış gibi görünüyor yani sadece dillendirilmiyor. Yani bence şu yenilmemesi milli takımın iki maçtır berabere kalması ve işte bu, se- bu doksan dakikanın kırk beş dakikası özellikle ikinci yarısını çok iyi oynaması bu olayların çok da medyaya yansımamasını ve üstünün kapatılmasını sağlayacak gibi geliyor bana.
Ben o kadar basit olduğunu düşünmüyorum. Yani e, mesela bugünkü Şenol Güneş'in performansı muhtemelen sorgulanacak. E, şundan sorgulanacak. Şimdi hazırlık maçında Efecan'ın performansı çok iyi olabilir. Efecan'ı çok fazlasıyla övebilirsiniz. Ama e, öte yandan da işte maçta gördük. Yani Cengiz'in girmesiyle beraber milli takım neredeyse yüz seksen derece değişti. Ve e, hakikaten Cengiz'in iki tane çok e, yani kalecinin e, son anda dokunduğu iki tane top var. Biri direkten döndü, öbürü işte doksandan kaleci çıkarttı, kornere çıktı. Yani e, Cengiz'in girmesiyle beraber bambaşka oldu. İlk yarıda e, Almanya maçının en iyilerinden bir tanesi olan Efecan, o da yoktu sahada. Yani e, o yüzden bu tercihler konusu sorgulanacak. Sorgulanmaya açık. Bir de e, işin şu boyutu da var. Şenol Güneş her ne kadar Türkiye'de e, Türkiye dünya üçüncüsü yapmış olsa da e, ve Beşiktaş'ta şampiyonluk yaşamış olsa da e, hala e, spor medyası, yani Türkiye'deki futbol medyasıyla arası çok çok iyi değil. Yani orada, orada bir mesafe var.
Şenol Güneş'i sevmeyen bir grup var.
O hep var o mesafe.
O hiçbir zaman vazgeçmeyecek. O hiç düzelmeyecek. Beşiktaş'ta kazandığı başarılara rağmen, e, Türkiye ile ilgili şeylere rağmen bir Fatih Terim gibi medyanın ne derse kabul edeceği durum pek olmayacak. O görülüyor.
Ama orada, orada biraz şey de var yani e, siz de şimdi bunu hiçbir zaman şu tarafa çekmek gibi niyetim yok ama e, yani Mesela Beşiktaş'tayken de özellikle mesela ben benim hatırladığım e, Beşiktaş milli takımı, Beşiktaş takımının hocası e, Şenol Güneş ama Fenerbahçe ile oynanan karşılaşmaya bordo, bordo e, maviyi çağrıştıran kıyafetlerle çıkıyordu.
<laughs>
Yani e, bu da böyle sanki böyle ilginç bir şekilde bir yerlere mesaj vermeyi tercih ediyordu. Yani sonuç itibariyle siz Beşiktaş'ın hocasısınız. Tamam, Trabzonlusunuz. E, Trabzonspor'un efsanesisiniz. Buna hiç, hiçbir şekilde itiraz yok. Ama e, bir Fenerbahçe'yle olan böyle bir şeyi var. E, o da e, yansıyor. Ne yazık ki yansıyor.
Hocam sizce bundan sonraki maçta Cengiz'i ilk baştan oyuna alır mı Şenol Hoca? Ben düşünmüyorum çünkü onun böyle bazı oyuncuları ikinci yarı alıyorsa ikinciye, son dakika alıyorsa son dakika alma huyu vardır.
Yani ben de aynı şeyi düşünüyorum ama bu e, bu gidiş bizim için, yani eğer bugün galip gelseydik çok farklı olabilirdi. Yani şu anda e, sadece Rusya'nın önünü e, bir adım kesmiş olduk. Ama avantaj bize geçmedi, onu söyleyeyim. Yani biz şu anda e, avantajın bize geçmesi için bundan sonraki bütün maçlarımızı kazanmamız gerekiyor. Biliyorsunuz bir takım çıkacak sadece. Yani e, bizim bundan sonra oynayacağımız üç maçı da kazanmamız gerekiyor ki e, ki o da yetmiyor. Yani üç maçı kazansanız dahi e, yani üç,
Rakiplere bakacaksınız.
e, siz üç maçı kazanırsanız e, diğer takımlar puan kaybederse gidersiniz. O yüzden yani hala e, bizim elimizde değil durum. Ha, bu beraberlik mağlup olsaydı tamamen bitecekti ama hala şansımız var mı?
Bir umut var.
Ha, var. Yani o umut devam ediyor. Ee, yani Sırbistan'ı yenip ondan sonra oynayacağımız iki karşılaşmaya bakmamız lazım. Ee, yani umudumuz devam ediyor ama bu umudu sürdürüp sürdürmemek biraz da bizim elimizde olacak. Çünkü ilerleyen süreçte ne getirip ne götüreceğini hep beraber göreceğiz.
Hocam bir de son, ben yine tabii bizim milli formaya takıldım. Programını da yaptık. Hani onunla ilgili videomuz da var. Bu formayla gidecek gibi.
Evet. Yani e, daha evvel de yaptığımız programda da aynı ifadeyi kullanmıştım. Yani milli formanın e, o göğsün üstündeki o şerit benim e, kendi çocukluğuma götüren o özlediğim milli takım formasını bana çağrıştırıyor. Tek bir e, handikapla, o da hemen onun üstündeki sponsor e, logosu. Yani keşke o yukarıda değil aşağıda olsaydı. Yani, e, yani ya da başka bir kolda olsaydı.
Kollarda olsaydı. Ama yok, bu, bu böyle gidecek artık. Hani değiştirecek, değiş.
Ya bence bu, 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 e, bu, bu şekilde olmamalı. Yani e, onun bence orada olması pek yakışmıyor. Yani o orada olmamalı. E, yani tekrar söylüyorum, o bizi belki o yaptığımız yayını dinlemeyenler açısından çok kısaca şöyle özetleyeyim. Yani e, şunun farkındayız elbette. Yani bizi dinleyenler e, yani bu adamlar ne diyor falan gibisinden işte böylesi bir dönemde artık e, sponsor olmaz. Öyle bir iddiamız zaten yok.
Ben zaten videonun linkini yukarı bırakacağım. O hani konuştuklarımızı.
Yani e, zaten e, zaten içinde bulunduğumuz endüstriyel futbol döneminde sponsorluğun ne kadar e, önemli olduğunu farkındayız. Yani ortadan kaldırma şansınız yok. Öyle bir niyetimiz de yok. Ama e, bunu kontrol edebilir misiniz? Edersiniz. Yani siz parayı siz verdiğiniz için e, bu anlaşmayı buna göre yapabilirsiniz. Yani şunu söylersiniz, dersiniz ki bakın ben bu şeridin üstünde değil altında istiyorum. Ya da yanında.
Hocam videoyu izlerlerse görecekler hangi örnekleri verdiğimizi, hangi tak hani nerelere konabileceğini.
Evet.
Ee, bir de e, şey son soru, bu takım, bu Şenol Güneş Avrupa Kupası'nda siz gruptan çıkabileceğini düşünüyor musunuz şu anki haliyle?
Yani bu takımın e, bu takımın daha çok yol kat etmeye ihtiyacı var. Bunu söylemek lazım. Yani bu, bu takım e, bu takım kötü bir takım değil. Kumaşı iyi olan bir takım, e, mücadele eden bir takım ama daha tecrübeye ihtiyacı var. Yani birlikte daha çok maç oynamaya ihtiyacı var bu takım. Bu takım ne kadar çok bir arada maç oynarsa o kadar çok e, daha fazla e, ilerleyen aşamalarda etkili olabilecek bir potansiyele sahip. Ha burada e, milli takım antrenörü buna ne kadar katkıda bulunur, ne kadar katkıda bulunmaz ya da buna gem vurur. Bunu hep beraber göreceğiz. Ama e, yani iyi bir jenerasyon var. Bu jenerasyonu bozmadan ve bu şekilde elde tuttuğumuz sürece e, bu jenerasyon e, çok daha iyi ilerisine götürebilir bizi. Yani bunu söylemek lazım. Yani bu jenerasyon iyi bir jenerasyon. Çünkü yaş ortalamasına baktığınızda e, birkaç futbolcunun yaş ortalamasını arttırdığını görüyorsunuz. İşte Burak gibi, Mert gibi, Mahmut gibi, e, Efecan gibi. Bunlar yaş ortalamasını arttırıyorlar ama diğerleri yirmi iki, yirmi üç, yirmi bir.
Çok genç bir takım.
Çok genç bir takım var elimizde. Yani bu takım hakikaten e, uzun yıllar boyunca milli takımın iskeletini oluşturacak bir potansiyeli içinde barındırıyor. İşte bir, bunları bir arada sürekli oynatabilmek. Bir de ikincisi şuna da ihtiyacımız var. Mesela E, maçtan önce dinlediğim e, şu andaki Rusya'nın antrenörü Çernosov iki bin on altıdan bu yana dört yıldır devam ediyor. Bizim en büyük handikaplarımızdan bir tanesi biz çok kısa sürelerde antrenör değiştiriyoruz. Yani şöyle bir hatırlayalım. Ee, Fatih Terim, Lucescu, Şenol Güneş. Arka arkaya geldik böyle. Yani,
Hocam bizim milli takımın antrenörleri de çok değişmez. Hani Fatih Terim Galatasaray ilişkisi gibi. <laughs>
yani o yüzden bunun da devam etmesi gerekiyor. Yani orada da bir e, sistematiğe oturtmamız lazım. O sistematik e, içi, içerisinde çünkü bu futbolcuları tanıyacak ve bu futbolcularla e, yola devam edecek bir antrenöre ihtiyacımız var. Ama onları daha e, farklı bir şekilde götürecek bir antrenöre de ihtiyacımız var. Ben bu konuda Şenol Güneş e, bu futbolcularla yola çıktı, bu futbolcuları iyi bir taraf aşamaya getirdi. Bunu, bunu kabul ediyorum ama özellikle e, az önce sizin de söylediğiniz gibi oyunu okuma konusunda ve değişiklikler konusunda çok e, katı kalıyor. Çok muhafazakar, esnemiyor. Bunun esnemeye ihtiyacı var.
Dediklerinizden şunu anlıyorum. Şenol Güneş bu takımı kurdu ve iyi bir yere getirdi ama bundan sonrası için başka bir hoca, uzun sürede başka bir hoca daha iyi olabilir.
Valla olabilir, olmaz değil. Ee, yani <laughs> yok, aklımda, aklımda bir aday falan yok ama e, şu kadarını söyleyeyim.
Aklınızda bir aday var mı? Yani şu hocayla olsa.
Yani eğer maliyet maliyetler üzerinde düşünüyorsak Şenol Güneş'in maliyetinin de çok fazla olduğu gerçeğini de unutmayalım. Yani e, hakikaten çok büyük bir maliyet var orada da.
Hocam Türkiye Futbol Federasyonu'ndan bahsediyoruz. Bir, yani büro gelirlerini söylemeyeyim bile size.
Heh.
<laughs> Büro giderlerinin kaç lira olduğunu, hocamızın şey maaşından mı bahsediyorsunuz gibi. Ama ben hani oyunu okuyan, hızlı değişiklik alan, risk alabilen, o belli oyuncuları özellikle forvet oyuncularına katı kalmayan, kendi hesaplarını milli takımla ilgili durumlarda dışarıda bırakabilen her hocanın bu takımı iyi noktaya götüreceğine inanıyorum. Kim olursa olsun. Yani
Valla herhalde şimdi şeyi göreceğiz. Yani e, bu e, Avrupa UEFA Uluslar Ligi bu mesela e, bu turnuva bittikten sonra işte Dünya Kupası elemeleri başlayacak. E, oradan sonra işte Avrupa Şampiyonası müsabakaları olacak. E, umarım bu takım içindeki futbolcular sakatlanmadan biz e, büyük bir sakatlık ve büyük bir sıkıntı yaşamadan e, Avrupa Şampiyonası'na gideriz. Bir de öyle bir durum var. Yani e, çünkü gerçekten futbolcular bu yıl, yani geçtiğimiz sezonla ikinci yarısından itibaren başlayarak arada bir müthiş bir e, Boşluk yaşandı ama boşluk sonrası e, öylesine yoğun bir maç trafiği başladı ki. Yani e, sonuç itibariyle bu insanların e, dinlenmesi ve yeniden adapte olması için geçecek olan süre giderek kısalıyor. Yani şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Şu anda bizde kırk haftadan söz ediyoruz. Bizde kırk hafta ama e, Avrupa'nın pek çok liginde de yani şu anda belki bizim futbolcularımızın büyük çoğunluğu e, Avrupa'da maç oynamayacaklar, baş, pek çok şey olabilir ama e, özellikle şu andaki kadrodaki e, isimlerin bir kısmı Avrupa'da mücadele edecekler aynı zamanda. Şimdi de o kadar da var.
Dilerim hocam sakatlıklar olmaz. Spor dünyasında e, çok ki, çoğu kişi yani şu an sakatlıklarla mücadele ediyor.
Bu çok bu çok doğal çünkü yani vücudun da bir direnç noktası var. Siz ne kadar iyi kendinize bakarsanız bakın e, ama dinlenmeniz de gerekiyor. Yani kendinizi yeniden e, hazırlamanız gerekiyor. Bu kolay bir şey değil. Çünkü bu, bu tempoda sürekli karşılaşma oynuyorsunuz. E, bugün oğlum bana e, Kevin De Bruyne'ın e, City'nin önemli isminin e, açıklamasını okudu. Yani artık resmen vücudum tatil istiyor diye bağırıyor diyor.
Hocam işte e, şey bir e, arkadaşımla ara ara işte çocukları okula bıraktıktan sonra kahve içiyoruz. O da benim Amerikan futbolunu da çok sevdiğim, işte onun fantazi ligiyle oynadım biliyor. Ne durumdasın dedi. Dedim elimdeki takımların hepsi yap, e, yanmış durumda. Niye? Bütün en önemli, bütün önemli oyuncuların hepsi sakat. Oynatamıyorum hakikaten. Orada da yani hiçbir zaman sakatlık almamış çok önemli oyuncuların hepsi takır takır sakatlanmaya başladı. E, futbolda da aynı şey geçerli. Diğer sporlarda da geçerli. Sadece sporcularda değil, da şeyde de yani insanlarda da uzun süre evde kalmanın, uzun süre hareketsiz kalmanın veya işte dışarı seyrek çıkmanın etkileri görünmeye başladı. Yani bu süreç herkes için zor ama kırk haftalık bir maratondan ve çok az dinlenecek süreçteki futbolculardan bahsedince onların işi de baya baya zor. Dilerim büyük sakatlıklar olmaz ve
Çünkü e, yani bu takımın yani bu takım birbirleriyle oynadıkça e, alışmaya başlayacak ve daha da iyi, daha da iyiye doğru gidecek. Bu çok net. E, ama arada yaşanacak olan sakatlıklar o dengeyi bozar. Sıkıntıya yol açar.
koronavirüsün milli takıma tek artısı Merih'in hani uzun süre ayrı kalmamış olması oldu bu noktada işte.
E, valla e, herhalde şu anda bugün sahadaki en iyi isim de diyebiliriz Merih için. Yani e, en hırslı, en iyi isim. Hatta e, yani Juventus nasıl oluyor da Merih'i direkt oynatmıyor diye şaşıyorum. Yani gerçekten.
Ama kimseye de vermiyorlar.
Evet, çok ilginç.
Valla ben Fenerbahçe altyapısında bu çocuktan futbolcu olmaz diyen kim de hala merak <laughs> ediyorum.
Yani bizim altyapı hocalarının buradan futbolu ne kadar okuttuğunu da görmek çok iyi. Bundan adam olmaz deyip. Evet.
Yok, ben orada da şuraya, ben senden adam olmaz demedim <laughs> deyip başka gider, hani o klasik.
Hocam çok teşekkür ederim bu hafta için.
Rica, rica ederim. Rica ederim.
Sevgili izleyiciler ve dinleyiciler, Geek Futbol'un bir bölümünün daha sonuna geldik. Yayınlarımızı YouTube'dan izleyebilir, kanalımıza abone olabilir, yayınları beğenebilir, yorum yazabilirsiniz. Ayrıca Twitter ve Facebook'tan da bizi takip edebilirsiniz. Gelecek programlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi günler.
Hoşça kalın.